Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву.
Efendim, herkese yeni bir videodan, Rusya'dan, Moskova'dan tekrar merhabalar. Bugün 9 Mayıs. Nazi Almanyası'na karşı kazanılan zaferin 80. yıl dönümü ve bu ideolojiye karşı savaşmış Sovyetler Birliği vatandaşları ile onlardan doğan yeni nesiller için çok önemli bir gün. Aslında Türkiye için de öyle olmalı ve Türkiye için de öyle. Nazi Almanyası'nın Sovyetler Birliği'ne saldırmasının hemen ardından Türkiye tarafsızlığını ilan etmişti. Tabi o dönem Nazi Almanyası Türkiye'yi Sovyetlere karşı savaşı çok sokmak için elinden geleni yapıyordu. Alman birliklerinin geçişi için Türkiye'ye defalarca toprak teklif edildiğini, ancak her seferinde İsmet İnönü tarafından reddedildiğini Alman Büyükelçi üstlerine Franz von Papen üstlerine rapor ediyordu ve anılarında da bunları okuyup öğreniyoruz. Türkiye, savaşın ilk aylarında Kızıl Ordu'nun uğradığı korkunç yenilgilere rağmen İsmet İnönü'nün askeri bilgisiyle cephede büyük bir metanet gösteren Sovyetler Birliği'ne karşı Nazilerin safında savaşmayı reddederek doğru tarafı seçip ülkesini ve halkını geçmişte saraydan dağıtılan rütbeler ile paşa olan Enver'in yaptığı gibi siyasal İslamcı kaderci düşünce ile halkını yenileceği bir savaşa asla sokmadı. Yalta Konferansı kararı gereği Türkiye, Birleşmiş Milletler'e üye olabilmesi için 1 Mart 1945 tarihine kadar Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmesi gerektiği bildirilmiş ve Türkiye 23 Şubat 1945 tarihinde Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmiştir. 23 Şubat 1945'e kadar ağır ekonomik sıkıntılar ile gelindiğinde Türkiye siyaseten artık tarafını belli etmişti. Siyasal İslamcı politikacılar tarafından ekonomik nedenler ve din safsataları ile iktidarı sarsıntıya uğrayan İsmet İnönü'nün akıllıca politikası sayesinde Türkiye'de birçok ülkeye yıkım ve acı getiren savaş, Türkiye'nin yeni bir uluslararası ilişkiler sisteminin parçası olmasına ön ayak olmuştu. Ege ve Karadeniz'i birbirine bağlayan İstanbul ve Çanakkale boğazlarından gemilerin geçişini kontrol eden Türkiye, 2. Dünya Savaşı sırasında yoğun bir şekilde uygulanan tarafsızlık politikası ile Sovyetler Birliği'ne adeta can suyu olmuştu. Osmanlı'nın son dönemi hataları ile Yavuz ve Midilli gemilerini kullanarak bir milleti yıkıma uğratan siyasal İslamcı ideolojisi ve siyasallaşmış Osmanlı ordusunun hatalarını tekrarlamayan genç Türkiye ve onu yöneten İsmet Paşa, Osmanlı'dan kalan Düyûn-u Umumiye'ye olan borcunu öderken aynı zamanda Cihan Harbi'nin ekonomik zorlukları ile boğuşup zor günler geçiriyordu.
İkinci Dünya Savaşı bitmiş, Cihan Harbi'nde galip gelen ülkeler savaşa katılmayan ülkelere baskı yapmaya başlamış, kendi hegemonyaları altına alabilecekleri ülkelerin diplomatları ile gayri resmi konuşmalar yapıp zemin yoklamaya başlamışlardı. Her daim Türkiye'yi Amerikan hegemonyası altına itmek ile suçlanan İsmet İnönü, kurduğu siyaset oyununda sahip olduğumuz boğazları kullanarak adeta iki büyük devleti kafa kafaya getirerek onları güç çarpanı olarak kullanıp ülkeyi olası tüm tehditlerden korumuştu. Üstüne Osmanlı'nın borçlarını ödeyen dönemin CHP'si, Avrupa kıtası ülkelerinin de aldığı Marshall yardımlarını alıp askeri bir müttefiklikten çok uzak, tamamen ülkenin iktisadi durumunu düzeltmeye odaklanmıştı. Siyasal İslamcılar tarafından o dönem için ilk günahı işleyen İnönü'dür diye anlatılsa da o dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nin anahtarlarını Amerika'ya teslim eden Adnan Menderes ve Demokrat Parti'ydi. Zaten Moskova kapılarına dayandıklarında patronları olan Amerika katı bir ceza da kesecekti ileride onlara. Adnan Menderes ve onun devamı olan Tayyip Erdoğan hükümetlerinin aksine siyasal İslamcıların sevmediği İnönü ve CHP, Sovyetler Birliği'ne sanayi tesisleri karşılığında meyve sebze satarken diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin geri ödemesiz verdiği Marshall yardımlarından da yararlandılar. Fakat genç Cumhuriyet'in yöneticileri verilen yardımlar ile alınan araç ve teçhizatın ithalatçı firmalara, dolayısıyla batıya daha çok bağlanacaklarını tahmin edememişti. Dönemin en çok köpürtülen konusu ise Stalin'in Boğazlar'da Rus üsleri kurulmasını istemesi ve Kars ile Ardahan'ı Gürcistan ile Ermenistan'a verilmesi konularıydı. Kaderin cilvesine bakın ki istihbarat raporları ile Türk bürokrasisini ve Türk halkını Sovyetler Birliği Türkiye'de üsler açacak haberleriyle paranoyak hale getiren ABD daha sonraki yıllarda ülkemizde tam 7 askeri üs açıp ülkeyi müttefik kılığında işgal etti. Türk Dışişleri Bakanlığı'ndaki arşivlerde bulunan yazışmalara göre Stalin'in hiçbir zaman böyle bir isteği olmamış. Gerçekte olan ise Sovyetler Birliği diplomatlarının Türk diplomatları ile yaptıkları gayri resmi görüşmelerde bu konular hakkında ağız aramalarıdır. Sovyetler Birliği savaştan galip çıkmış, Amerika ve İngiltere Türkiye'de antikomünist faaliyetler için hazırlıklar yapıyordu. Sovyet diplomatlar o dönem Milli Şef İnönü'nün yönettiği Türkiye'de kendi iddiaları için zemin yokluyordu. Bu nedenle Aralık 1945'te iki Gürcü akademisyen üzerinden Türkiye'ye karşı meşru talepleriniz başlıklı mektup yazdırılmış ve bu mektuplar Sovyet gazeteleri Pravda, İzvestia ve Krasnaya Zvezda'da yayınlatılmıştı.
Çok derin tarihi olan Rusya ve Türkiye arasındaki diplomatların gayri resmi zemin yoklamaları İngiltere ve Amerika istihbaratı tarafından Türkiye içerisinde satın aldıkları kalemlere sızdırılıyor, böylelikle halk ve bürokrasi üzerinde Sovyet baskısı ve işgal korkusu oluşturularak Türkiye'yi yönetenlerin Batı bloğuna angaje olmasına zemin hazırlanıyordu. Tüm büyük devletlerin ısrarına ve baskısına rağmen Cihan Harbi'ne girmeyen ve askerimizi Yemen'deki gibi şehit ettirmeyen İNÖNÜ ve hükümeti, Amerikan yardımlarını hibe olarak alıp bunun karşısında satın alınan ve verilen teknolojik aletleri devamlı almaya ve onları yurt dışından ithal etmeye mecbur bıraktı ülkemizi. Ancak İnönü'ye nazaran viski içip namaz kılan, namaz başka faiz başka diyen, cami çıkışı sonrası tüm günahkar işleri yapan Demokrat Partili siyasal İslamcı zihniyet Amerika'ya yaranmak için Anadolu'da köyünden başka bir yer görmemiş gencecik 700 küsür Türk askerinin Güney Kore'de ölmesine vesile olup ülkenin egemenliğinin bir kısmını Amerika Birleşik Devletleri'ne verdiler. Sovyetler Birliği o dönem toprakları içerisinde kalan en ücra köylerdeki milyonlarca kadın ve erkeğe eğitim götürmüş, Sovyetler Birliği'nde okuma yazma bilmeyen insanın kalması adeta yasaklanmıştı. Türkiye'de ise o yıllarda eğitimin önü cahil kafalar tarafından kesilip ülkeye en lazım olan köy enstitüleri kuruluşu komünist yetiştiriliyor eleştirileriyle CHP'li bir bakan tarafından kapatılıyordu. Tesadüfe bakın ki bu yıllar içerisinde Amerika Truman doktrinini kullanarak ülkemizin ordusunun içerisine ve siyasetine sızmıştı. Demokrat Parti iktidarına kadar CHP içerisinde görev yapan siyasal İslamcı kitlenin Türkiye'ye yaptığı kötülükler saymak ile bitmez. Sosyal devletçiliği komünizm zanneden bu kitleler o dönemin cahil vekilleriydi. Toprak ağalarıydı. Zaten Demokrat Parti kurulunca hepsi kendilerine benzeyen bu partiye akın etmişti. Sovyetler Birliği ve Türkiye arasında yapılan onca sanayi işbirliği olduğu halde Sovyet yetkililer asla Amerika gibi içimizden bizleri vurmadılar. Amerikalıların genlerinde kuzenlerinin yani İngilizlerin kanı olduğundan gittikleri ülkenin insanının suratına güler, arkadan hançerlerlerdi. Tıpkı İngilizlerin tüm tarihleri boyu gittikleri her bölgede soykırım yaptığı gibi. Amerika'da demokrasi götürdüğü her ülkeye kan ve gözyaşı getiriyordu. 1947 yılında siyasal İslamcıların dillendirdiği muhafazakar sabit fikirli denilen İsmet İnönü zamanında ordu tamamen değişime gitmeye başlamıştı. Amerikalı uzmanlar Türk ordusunun üniformasına kadar her şeyini değiştiriyordu. İnönü'nün Amerika ile açtığı bu patika yolu Menderes yönetimi adeta sömürmüş, otobana çevirmiş ve Amerika'dan büyük borçlar edinilmişti.
İç siyaset gergin bir hal almışken Menderes ve onun yanında olan dönemin sözde demokratları Allah ile kandırdıkları milyonları bu sefer de komünistler iyidir diye kandırmaya çalıştı.
Çünkü deniz bitmişti. Amerika, Avrupa devletlerine nüfus edebilmek için kullandığı Marshall yardımlarını artık kesiyordu.
Devletlerin içinden bürokratlar, gazeteciler, diplomatlar satın alınmış, yabancı ülkelerdeki Amerikan kolejlerinde kendileri için çalışacak insanları seçmişlerdi artık. Bu yüzden de ülkelere artık para vermeye gerek yoktu.
Menderes hükümeti bir anda Komünist Rusya'nın düşman değil de dost olduğunu, yeni Sovyet hükümetinin güya Stalin'in istediği şeyleri istemediğini halka anlatıyordu. Türk basınına verilen paralar ile yıllarca halka Sovyetler Kars ve Ardahan'ı istiyor yalanlarını yayan siyasal İslamcılar şimdi Sovyetler Birliği'ni sempatik göstermeliydi.
İstiklal Savaşı'nda silah ve para verenin, Sümerbank tesislerini yapan ülkenin Amerika değil de Sovyetler Birliği olduğunu hatırlamıştı Menderes ve onun çevresindekiler. Fakat artık çok geçti. Türk ordusunda görev yapan, Amerika'da eğitim almış generaller artık sahiplerinin sözünü ikiletmezdi. Tuttukları silah, bindikleri arabaları veren gücün emrini yerine getirmişlerdi. Moskova ile yakınlaşmaya kalkan Menderes artık yoktu. Fakat onun siyasal İslamcı ideolojisi topraklarımızda halen devam etmekte. Her ne kadar tarihsel, geleneksel ve kültürel çok şey paylaştığımız Rusya ve bizi Rusya'dan kopartmaya çalışan iç ve dışta mevcut olan bürokrat ve siyasiler olsa da İsmet İnönü ülkemizi 2. Dünya Harbi'ne sokmayarak hem Sovyetler Birliği'ni korumuş hem de ülkemizi korumuş oldu. İsmet İnönü Sovyetler Birliği'nin tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda yaptığı gibi Doğu cephemizden bir saldırının gelmeyeceğinin teminatını veren kuzey komşumuza adeta bir borç ödemiş oldu. Ülkemizde halen Sovyetler Birliği'nin İstiklal Savaşımıza yardım etmediğini, paranın büyük çoğunluğunu Lenin'in gasp ettiğini söyleyen, kendini profesör zanneden ve parasını Amerika'dan alan insanlar, Rus sempatisinin Türkiye'de büyümemesi için halen çalışmakta ve çabalamakta. Halbuki zor durumda olan Doğu cephemize bile Lenin'in saldırmaması, iktisadi zorluk içerisinde olan kendi ülkelerinin durumuna rağmen gönderilen para ve silah o dönemin yeni Türkiye'si için bir nimetti adeta.
Tabi bu yardımı da siyasal İslamcı Amerikalı Türkler manipüle etmekte. Örneğin yeminli mali müşavir ve her ne hikmetse stratejik düşünce kuruluşu diye açtıkları yerde kendini uzman zanneden Sinan Tavukçu diye bir şahsın sorumsuzca iftira attığı olayda kanıt olarak 1. Dünya Savaşı'nda Ruslara esir düşmüş Raci Çakıröz adlı bir şahsın yazdığı Çarlık ve Bolşevik Rusya'da 10 Yıl adlı kitap. Sinan Tavukçu adlı denen yeminli mali müşavirin kitaptan cımbızladığı bu kısmın ne kadar doğru olduğunun sorgulanmadığını, sadece kitapta yazılana güvendiğine adım gibi eminim. Hatta bu Sovyetlerden gelen yardım hakkında yazdığı makalenin sipariş olarak yazdırıldığına dair kuvvetli şüphe bulunmakta. TİKA gibi bir devlet kurumunun yazıda geçenlerin doğruluğunu sorgulamadan devletin sitesinde paylaşmasını da sizlerin yorumuna bırakıyorum. Tüm bunlara rağmen geçmişte Sovyetler Birliği, ardından Rusya Federasyonu ile ilişkilerimiz tarihin belirli dönemlerinde birleşmekte, siyasal İslamcılar Rusya'nın komşumuz olduğunu, Batı'ya karşı birlikte hareket edebileceğimizi, siyasal İslam'ın bile ABD tarafından tehlikede olduğunu en sonunda anladı.
İlk olarak da Recep Tayyip Erdoğan anladı. Anlamayanlar ise ya Batı'dan bolca para kazanan çevresindeki insanlar ya da yıllarca Amerikan algısı ile Türkiye'de yetiştirilen bürokrasimizdeki insanlardı. Kaldı ki Rusya'da da Amerikan aşığı, Türk düşmanı gazete yöneticileri ve muhabirler mevcut. Örneğin 2015 yılında yaşanan Türkiye ve Rusya krizini fırsat bilen, Rusya'nın devlet haber ajansında çalışan aptal bir muhabir. Yaptığı ve TASS haber ajansında yayınlattığı haberde Türkiye'yi Hitler'e yardım etmek ile suçluyordu. Küçük beyniyle hem de. Bunu ona emreden oldu mu bilinmez fakat yazdığı haberi o kadar ciddiyetsiz yapmış ki 1943 yılında İsmet İnönü ve Churchill görüşmesini Erdal İnönü'nün yaptığını yazmış. Bu aptal Rus muhabirin ismi ise Kiril Titov. Maalesef iki tarafta da böyle gerizekalı insanlar iki ülke halkının arasını açmaya çalışacak işler yapmakta.
Ama artık durum değişti. Akkuyu nükleer santrali ile Amerika'nın hegemonyası artık ülkede yavaş yavaş bitmekte ve kuzey komşumuz ile kaderimizin bir olduğunu Türk ordusu içerisindeki pek çok yüksek rütbeli subay da farkında. Türkler Osmanlı'nın dağılma aşamasında da aynı ikilemi yaşamıştı. Bir taraf Almanya diyor, bir taraf ise İngiltere. Şimdiki ikilemde ise bir tarafta bize şah damarı kadar yakın olan Rusya, diğer tarafta her şeyi ile uzak olan Batı.
Kader bu iki devleti birleştirmiş, Sovyetler Birliği tıpkı Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşadığı kaderi milletçe Almanya karşısında yaşamış, İstiklal Savaşı sırasında yaptığı hem siyasi, hem insani, hem komşu devletler hukuku anlamındaki hareketin karşılığını boğazlardan bir tehdit almayarak toplamıştır.
İşte tüm bu kader ortaklığı ve Sovyetlerin zaferi Türkiye'nin de dolaylı yoldan faşizme, Alman nazizmine karşı zaferidir. Sadece boğazı kapatarak milyonların Alman sürgüsü altında ölmesini engelleyerek Sovyet zaferine yardım ettik. Dolayısıyla 9 Mayıs Zafer Bayramımız kutlu olsun ve bu uğurda ölen herkes ışıklar içinde uyusun.